Abi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Seçim olsa var mı bir adayın Cumhurbaşkanlığında?
Tayyip değişmesi lazım.
Neden abi?
Neden mi? E, ekonomiyi görmüyor musun? Yüzde üç yüz gıdaları her şeye mazota zam verdi. Emekçinin, işçinin yok yani sıfır. Hiçbirinin taraftar değilim ama iyi yöneten biri geçmesi lazım. Yönetim bozuk.
Kim düzeltir?
Kim hayırlısı o geçsin. Ya yönetici kim olursa olsun. Sen yönetirsen sen geç.
Merhaba. Seçim olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz. Size.
Valla Mansur Yavaş diyorum ben. Mansur Bey.
Cumhurbaşkanlığı seçim olsa var mı bir adayın? Seçim anketi yapıyoruz.
Valla biz çocuğu gezdirmeye geldik şu anda. Daha sonra canım.
Sağ ol abi. Seçim olsa var mı bir adayın? Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Var.
Kim?
Mansur Yavaş.
Neden?
İşte. Çünkü Türkiye'yi kurtaracak tek adam o.
Nasıl buluyorsun mevcut durumu?
Mevcut durumu çok kötü. Çok kötü. Çünkü ekonomik şartlar çok ağır. Ya ben hayvancılık üreticisiyim. Hayvancılık biterse, üretim biterse her sektör biter.
E çiftçiye yardımcı oluyoruz biz diyor AK Parti.
Keşke de destekleme vermese ya. Keşke destekleme.
Niye?
Ben abicim e, süt yedi buçuk lira, yem üç yüz elli üç yüz altmış lira. Gel bu işin içinden çık, saman üç lira.
Tüh.
Üretim bitiyor abi. Durum çok vahim. İşler acısı. Ve kurtaracak tek bir insan da var. Ben Meral Akşener'ciyim. İyi Partiliyim. Mansur Yavaş, başka kimseye görmüyorum.
Seçim anketi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden memleket elden gitti? Ondan yani. Hani böyle bir şey görülmüş değil yani.
Nasıl düzelecek abi bu durum?
Bu, bunlar giderse düzelir bu durum. Kendi kendini düzelir. Yani başka çare yok. Bunlar gidecek. Kendi ekonomileri iyi. Fakirin fikranın namusuyla şey, geçinmeye çalışan vatandaşımızın işi zor. Ya onlar şimdi şeyi daldılar onlar. Zevki sefayı daldılar. Hani daha konuşacak çok şey var da.
Seçim olsa kime oy verirsin abi?
C H P oğlum.
Neden?
Kurtuluş onda. Atatürk'ün partisi. Laiklik onda. Devletçilik onda. Daha ne sayayım? Cumhuriyet onda. Demokrasi onda. Başka var mı? Bu duruma kadar geldiğimizi gördünüz. Uçurumdayız. Ben emekli öğretmenim. Ben emekli öğretmenim. Yani öyle hızlandırılmış falan değil. Öyle ortakla öğretmen okulundan mezunum ben. Ama şimdi ya pazar elinde oğlum. Boğazlardan geçeni kestim mi düzelir. Sarayın bir günlük şeyi on milyon olursa biz ne yiyoruz ya? üç ayda alıyorum ben on sekiz bin lira para. Torun var, çocuk var, var oğlu var. Nasıl olacak bu? Sen, sen genç genç olarak kendini güvende görüyor musun? E daha ne soruyorsun oğlum?
Vatandaşın nabzını soruyoruz.
Nabzı bassın vatandaşın.
Niye abi?
Şimdi böyle Haklı mıyım? Öyle oğlum bu dünya. Sağ ol.
Ekonomi Bakanı da dedi ki enflasyonu iyi yönetiyor AK Parti.
Onun buradan bir çocuğu ilkokul bir ondan daha iyi bakanlık yapar ya. Gözlerimin içine. Gözleri kapansın.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Ben Kılıçdaroğlu veririm.
Neden?
Oğlu veririm abi. Ben Atatürkçüyüm.
Nasıl buluyorsun mevcut durumu?
İyi görmüyorum şu anki durum abi.
Neden? Neye bağlıyorsun?
Her şey pahalı abi ya. Vallahi bak benim yaşım seksen dört. Her şey pahalı. Bir şey aldım mı yüz lira on lira kadar değeri yok abi. Benim yaşım seksen dört. Ben varsam yarın yok abi. Doğru mu dedim abi? İyi hadi bakalım.
Seçim anketi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayın?
Millet İttifakı.
Neden?
Neden mi? E yirmi senedir başımızda düzeltemediyse bundan sonraki düzeltmeyeceği kesin.
Ekonomi Bakanı da diyor ki enflasyonu iyi yönetiyor AK Parti diyor.
Çok iyi yönetiyor. yüzde yüz seksen altı. Yalancı TÜİK bunu yüzde seksen üçe çıkardıysa demek ki ülke iyi değil. Ben emekliyim. üç bin altı yüz lira para veriyor. Hesabını yapsın, nasıl yaşayacaksa bir yaşasın o Maliye Bakanı. Geçen hafta peynir aldım, doksan beş lira diyordum. Bugün gittim aldım. Aynı peynire yüz on lira diyor.
Umudun var mı? Düzelir mi?
Ya bunlar gittikten sonra ister istemez bir ortalıkta bir rahatlama olur.
Abi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayın?
Aday mı?
Evet.
Daha adaylar belli olsun bakalım. Bir tane benim adayım mı?
Senin var mı adayın? Aday olsa oy veririm dediğin.
Ha, şu anda oy versin dedim, hiç kimse yok.
Yok mu abi?
Hiç kimse yok. Şöyle Cumhurbaşkanı adayı olabilecek, onu yürütebilecek. Var aslında bir kişi var, o da Malkoçoğlu.
Kim?
Ee, Tunceli Belediye Başkanı var ya.
Maçoğlu'nu diyorsun.
Maçoğlu, Maçoğlu, ha, Maçoğlu. Bir o var yani bu işi yapabilecek. Başka da
Mansur Yavaş gelse yapar mı abi?
belki. Belki ama adaylar açıklansın. Bize tabii alternatif olarak koydukları adaylara göre de düşünürüz.
Mevcut durumu nasıl buluyorsun?
Mevcut durum mu? Herkes belli yani. Yani çok kötü. E işte Maçoğlu gibi bir adam gelirse, dürüst, şeffaf bir yönetim olursa düzelir.
Değişim olsa düzelir diyorsun.
Ama şeffaf yönetim, güven olmazsa hiçbir zaman bu ülkede düzen olmaz yani. Kendilerine göre iyidir tabii. Ama halka göre iyi mi? Bir de ona bakmak lazım. Yönetim kötü, ekonomi kötü. Adam kayırma, şeffaflık olmazsa, güven olmazsa bunların hiçbiri düzelmez. Önce bir liyakatı ön plana getireceksin. Liyakat olmadan bu işler düzelmez.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz seçim anketi.
E, tabii var, değişmesi uygun görüyorum yani.
Kim abi? Kimi istiyorsun yerine?
Vallahi ki bir aday bir aday belli şu anda. Başka bir aday belli değil yani. Herhalde yok galiba da. Fakat ben değişimden yanayım ya. Değişmesini istiyorum yani. E, Tayyip kaybeder gibi geliyor bana. Evet.
Ekonomi, enflasyon nasıl?
Enflasyon kötü. Çok kötü. Çok fazla yani. Millet fakir, geçinemiyor. Getiremiyor yani daha doğrusu yani. Onun için bir hükümetin değişmesi lazım. Başarı, hiçbir başarısı yok yani. Ben hastaneye gitmek istedim. Randevu alamıyorum yani. Bu mu başarı yani? Bu mu başarı yani? Düzelir. Türkiye güçlü bir ülke, düzelir. İyi yönetildiği zaman, akıllı yönetildiği, yönetildiği zaman, üretim olduğu zaman, yatırım yapıldığı zaman ülke düzelir, kalkınır yani.
Ama hiç sen yirmi senede kaç tane pektim yaptın? yirmi senede kaç tane Ereğli demir çelik yaptın ki bu milletin işsizliğini önleyebileceksin yani.
Seçim olsa var mı bir adayın?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Ya şu an e, başkanımız ya pek iyi değil. Ne bileyim, her şey pahalı. Bir ayakkabı alıyorsun altı yüz yedi yüz lira. Ya bakınca durum hiç iyi değil. Belki dolar düşse biraz daha iyi olabilir. olabilir. Onun için.
Başarılı mı enflasyonu yönet?
Bana göre değil. Her şey çok pahalı. Mesela K Y K yurtları çok arttı diğer yıllara göre. Asgari ücret ne kadar ki? Benim geçinemiyoruz yani.
Seçim olsa var mı bir adayın?
Efendim?
Seçim olsa var mı bir adayın?
Vallahi aday yok abi ya şu an.
Niye?
Ya şöyle baktığın zaman abi seçim hak eden biri de yok gibi gözüküyor.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener.
Ha, Mansur Yavaş çıkarsa olabilir abi. Meral de düşünmüyorum ya. Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Adam çıkartmıyorlar abi benim düşüncem bilerek. Çıkarsa kazanacağını biliyorlar. Çünkü işinin hakkını vererek yapacağını da biliyorlar. O yüzden.
Mevcut durumu nasıl buluyorsun bir genç olarak?
Çok kötü abi. <laughs> Çok kötü. Perişan haldeyiz.
Nasıl düzelir?
Düzelmez abi bu, bu saatten sonra.
Kapattın ha.
Aynen. Çok kötü abi durumlar. Düzeleceğini de düşünmüyorum bu saatten sonra. Allah sonumuzu hayretsin ya.
Ekonomi Bakanı da diyor ki enflasyonu iyi yönetti diyor AK Parti.
Yok abi belli bayağı iyi yönetti yani dolarla euroyu görüyoruz şu an. İnşallah almazlar. <laughs> Aynen. Vallahi abi e, AK Parti kollarına üye olanlar kafelerde zaten. Onun harici değil. Bunlar belli. Adam daha önceden para kazanmış veya da şu an hatta kazanamıyor bile. Şu an saçma bir ekonomi var. Onlar oturuyor kafede, biz oturamıyoruz.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Vallahi ortalık belli zaten ya. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, Meral Akşener gelecek başbakan olacak herhalde. Durum böyle gösteriyor.
Ekonomi Bakanı da diyor ki AK Parti iyi yönetiyor enflasyonu diyor. İyi başa çıkıyor enflasyonla.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Canayınızı gülmekten giremeyeceğim. Söylemek istemiyorum ya. O kadar olmaz yani. Abi biz uyuduk uyandık altı ay geçti ama değişen bir şey olmadı. Daha çok rakamlar büyüdü.
Seçim olsa bir adayınız var mı? Seçim anketi bu. Denizli kime oy veriyor?
Ne?
O ben bizde kalsın ya, saklı olsun.
Ne?
Aday
Peki mevcut durumu nasıl buluyorsunuz?
şu anda iyi değil.
Değil mi?
Değil tabii. Hiç kimse memnun değil hayatlarından.
Nasıl düzelir? Nasıl düzelir?
Biraz zor düzeliriz ya.
Zor mu?
Çok zor. Bundan sonra zor düzeliriz yani.
Ekonomi Bakanı da diyor ki enflasyonu iyi yönetti AK Parti.
Onlar için iyi, güzel. Ama bizler için, vatandaş için güzel değil ekonomi şeysi. Onlara göre hayat çok güzel.
Hayat pahalılığına baksınlar. Ondan sonra güzel mi değil mi karar versin. Bir sokağa çıksınlar, bir ekmek alsınlar, bir markete gitsinler. Ha, fiyatlar ne kadar olmuş bir baksınlar, ondan sonra karar versinler.
Abi merhaba. Seçim olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz Cumhurbaşkanlığında.
Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ülkeyi daha iyi yönetiyor diye düşünüyorum.
Nasıl mevcut durum, ekonomi, enflasyon nasıl gidiyor?
Bence iyi.
İyi mi?
Bence. Bu kadar yeter herhalde.
C H P güzel bir aday seç- açıklarsa ben C H P'ye vermeyi düşünüyorum.
Kim?
İmamoğlu olarak düşünüyorum ben ama o belediyeciyim dedi kendinden için. Ama olursa İmamoğlu'nun olmasını isterim yani.
Sen?
Kararı sonra vereceğim ben ya.
Kararsızsın yani.
Yani kararsızım aynen.
Mevcut konum çok kötü abi ya. Şu an ülkenin durumundan memnun değilim. Yani asgari, açlık sınırı asgari ücretin üstünde. Geçim zor.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Şu anda <laughs> ben yurt dışında kalıyorum.
Gurbetçisin.
He.
Oy kullanabiliyorsun galiba.
Kullanıyorum da biz aa, belki gelecek sene Mayıs'ta olursa kullanacağız.
Haziran'da iki bin yirmi üçte büyük ihtimalle.
Tabii tabii.
He, kullanacak mısın abi?
E, kullanacağız gelirse.
Kime vereceksin?
O onu bizde kalsın o. <laughs> O bizde kalsın.
Ne zamandır Türkiye'desin?
<laughs> Mayıs'tan beri bu Türkiye'deyiz.
Mayıs'tan beri. Nasıl ekonomi Türkiye'de?
Onu da karışmayalım bak.
Onu da karışmayalım.
E, onu karışmayalım.
Neye karışalım abi? Ne sormamızı istiyorsun?
Yani şunu şunu söyleyeyim ki burada yaşayanlara Allah kolaylık versin.
Öyle diyorsun.
He, öyle diyeyim hadi.
Teşekkür ederim abi. Seçim olsa bir adayın var mı diye soruyordu gençlere.
Ee, yok hocam ya benim de.
Yok mu?
Evet.
Neden?
Neden?
Oy mu kullanmayacaksın?
Oy kullanmayacağım açıkçası. Kullandık daha önce, başarılı olamadık. Şu anda kullanmayı düşünmüyorum.
Peki nasıl buluyorsun mevcut durumu? Memnun musun?
Mevcut durum, hiç memnun değilim. Yani yaşam gittikçe zorlaşıyor ama yapacak bir şey yok ya. Böyle yavaş yavaş eriyoruz.
Nasıl düzelecek? Oy da kullanmıyorsun.
Nasıl düzelecek? Düzelmeyecek ya. Hani düzelme şansı iki bin on sekizde gitti diye düşünüyorum ben.
Seçim olsa var mı bir adayın Cumhurbaşkanlığı seçimi?
Benim mi? Yok, şimdilik yok.
Yok mu abi?
Yok.
Niye? Kullanmayacağım mı? Kararsız mısın?
Kullanmayacağım ya.
Niye kullanmıyorsun abi?
Ben ayıptır söylemesi. Bir, bir senedir çalışamıyorum. Kaymakamına vardım, şeye vardım. Şimdi mahallen emeklilik şeysi alayım diyorum. Ameliyat oldum bak buradan.
Geçmiş olsun.
Beyin damarı tıkanık olduğundan. Hiçbirisi faydası olmadı. Neymiş, ben damadın yanında durduğum için e, ben şey alamıyormuşum, yardım alamıyormuşum.
Bu yüzden mi oy vermiyorsun abi?
Evet, o yüzden kimseye oy vermeyeceğim. Çocuklarım var bak, altı tane nüfus var. Onlara dahi verdirmeyeceğim.
Peki önceden kime veriyordun? iki bin on sekizde C H P'ye veriyordun.
C H P'ye veriyordum. Evet, yalan değil, C H P'ye veriyordum.
Yani bir C H P'nin suçu ne abi burada?
Hayır, hiçbirisine vermeyeceğim.
Hiçbirisine.
Evet, kızdığım için.
Birine kızdın, hepsini cezalandırıyor.
Evet, zaten ben işletmem yani. AK Parti'nin ağasına daha vermem. Vermem yani. Bundan zorlanıyoruz.
Mevcut durumu nasıl buluyorsun? Mevcut durum nasıl? Ekonomi, enflasyon.
Bizim mi? Hep kötüye gidiyoruz zaten. Hep kötüye gidiyoruz, hep kötüye.
Hep kötüye mi gidiyoruz?
Evet, hiçbir tane yani hep kendilerine menfaatleri. Hiçbir halkı düşünen yok. Olmuş bir, bir kilo mandalina dahi otuz lira, kırk lira.
Bir biber on sekiz lira. Nasıl alıp yiyecek bir çocuk yani?
E nasıl düzelecek abi?
Düzelmez. Kim gelse gelsin düzelmez bu.
Düzelmez.
Düzelmez bu.
Seçim olsa bir adayınız var mı diye soruyorum.
Ben Ümit Özdağ düşünüyorum şahsen.
Neden?
Neden? Ee, çünkü mevcut konuları en iyi alan o şu an bence. Hani e, şey olsun, mülteciler hakkında olsun, ekonomik olarak yani öne en açık bence o yani şu an. Onun dışında Mansur Yavaş da iyi yönetim olarak.
Zaten Mansur Yavaş aday olsa destekleriz diyor.
E, desteklerim zaten de C H P'den Kılıçdaroğlu çıktı çok saçma bir şekilde. Adam kaç tane kaybetti lan? Kaç tane Cumhurbaşkanı seçimi kaybetti, başbakanlığı kaybetti. Yani adamın bir geleceği yok aslında. Ama inatla çıkıyor yani, ben anlamadım adamın şeyini.
Peki Kılıçdaroğlu ile Erdoğan aday olsa kim oy verir?
Yani Kılıçdaroğlu'na veririm veya e, Erdoğan dedem para verecekse Erdoğan'a veririm yani. <laughs> Şahsen.
Sen kimi desteklersin?
Ben Erdoğan. E, iki seçim olsa Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan arasında mı? Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerim.
Senin adayın kim?
Adayım yok şu anda ama iki seçeneğim olsaydı Recep Tayyip Erdoğan'a verirdim.
Recep Tayyip Erdoğan'a verirsin iki seçenek olsa.
Aynen.
Neden?
Çünkü e, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı muhalefeti ve saçma özgürlük vaatlerini sevmiyorum. İnsanları hani bu şekilde tüm tarafların gönlünü hoş etmeye çalışıyorlar. O başka bir insanın mesleğidir. Hani teröristinden tut şeyine kadar sağına soluna her yere her yere yanaşmaya çalışıyorlar.
Evet, o da çok saçma aslında. Sen H D P ile H D P ile yakınlaşman çok saçma.
Bu politika benim hoşuma gitmiyor.
Peki Mansur Yavaş aday olsa?
Yaptıkları muhalefet. Mansur Yavaş aday olsa Mansur Yavaş'a vermeyi düşünebilirim.
Peki mevcut durumu nasıl buluyorsunuz gençler? Öğrenci misiniz bu arada?
Öğrenciyiz.
Nasıl buluyorsunuz?
Abi e, sabah yemek yiyeyim dedim. yüz lira para gitti yani, sen düşün. Bir tavuk dürüm yedim yani yüz lira para veriyorsun. Hatta yüz lira demeyeyim de ben elli lira verdim. E, o da biraz kaçaktı galiba tavuk dürüm. <laughs> O yüzden. Onun dışında yani hayat pahalı. İnsanlar burada geziyor ama bu insanların cebinde on lira para vardır belki.
E dayılar diyor kalabalık ortalık. Herkesin parası var. Bak geziyor diyor.
Cebinde kaç para var lan?
Kalabalık zaten abi. Çünkü e, kaliteli zevklerimiz yok. Mesela Starbucks'a gitmek kaliteli bir zevk olarak görülüyor. Adam kahve otuz lira falan veriyor yani.
Halbuki değil abi.
Halbuki o zaman kendini lüks hissedebiliyor. Yani çünkü başka yapabilecek hiçbir şey yok. Bu adam mesela çıkıp ben mesela ikimizin hobisidir, bisikletçiyim ben. Benim şu anda bisikletim şey olsa mesela arkadaşım bisikleti yok. Satmak, satması gerekti. Para ihtiyacı vardı. Eğer bu adam bisiklet almaya gitmek istese bu adamın çalışacağı gün sayısı hani kaliteli bisiklet almak isterse bir ay çalışacak net.
Nereden bak?
Bir ay asgari ücret yemeden içmeden çalışacak ki bunu biriktirecek.
Ya beş bin beş yüz liraya alırsın bir bisiklet ama e, mesela ben
Aynen. Tamam, ortalama almak istersen yine on beş gün çalışacaksın yemeden içmeden. on beş gün bir insan, yani bir insan genel olarak bir insan yemeden içmeden parasını biriktiremez.
yani
Ve zaten iki bin beş yüz liraya mesela bisiklet almak istesen iki bin beş yüz liraya karın bir ayda doymuyor. Bir kişi bile zar zor doyuyor. Adam diyor ya günde elli liraya tavuk döner yerse bir öğünde, günde bir öğün yese tavuk döner yese yine doymuyor.
Bu kadar basit yani abi durum.
Nasıl düzelecek bu durum? Var mı bir fikriniz?
Abi e, ben ekonomist değilim, e, ekonomist değilim şahsen. Yani bilmiyorum nasıl düzelir ama üretim üretim yapmak gerekiyor.
Fikrim vardır ama.
Yani ülkede hiçbir üretim yok şu an. Hani e, ne bileyim samanı bile dışarıdan alıyorsan bir ülkede bir şey yoktur yani.
Türkiye gibi bir ülkeden ayrıyetten.
Yani Türkiye'de. Ya. Bir de Türkiye'desin yani. Türkiye'deki zengin topraklı bir ülkedesin. Pamuklar falan yetişiyordu Irgan'da gördüm. Ama pamuğun bir değeri yok yani. Hani insanların yani satarsın ama bir değeri yok. Çiftçi üretmiyor abi. Çiftçi e, bir de şeyleri yok bunun. Hani düzeni yok. Adam ben bu sene limon ekeceğim diyor. Herkes limon ekiyor pahalı olduğu için.
<laughs> Aynen.
Herkes limon ekiyor. E, piyasada limon çok ucuzladı. E, domates yok. Ne bileyim tahıl yok. Hiçbir şey yok. Böyle olmaz abi. Her şeyin bir düzeni olması lazım. Böyle düzelemez maalesef.
Yani düzen tamamen...
Umudunuz var mı genç olarak?
Efendim?
Umudunuz var mı?
Benim umudum şu on sene içinde yok ama on seneden sonra belki bir şeyler düzelmeye başlayabilir. Onun dışında umudum yok.
Aa, yurt dışı herkes düşünüyor abi. Ben de düşünüyorum. Biz aşçılık okuyoruz zaten.
Aynen.
Ee,
Açıkçası ben yurt dışına gitmeyi hiç hiçbir zaman gönülden istemedim. Çünkü bu ülkenin hani e, nasıl bizim yardımına ihtiyaç, bizim yardımımıza ihtiyacı olduğunu biliyorum. Gençlerin yardımına ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ve o yüzden gitmek istemem ama maalesef gideceğim. Benim de akademik başarılarım var. Daha önceden e, mesela Viyana mülakatını kazandım. Viyana'ya gittim. Bu sene de yani mümkünse Almanya'ya gideceğim. Bir mülakatı daha var. Yani şey e, benim okulumla birlikte olan bir seçenek. Potansiyelin varsa yurt dışındasın.
abi sen hani aşçıyım ben mesela. Donas'a girdim diyeyim. Ee, yavaş yavaş yükselirsin ama zaten Türk lirası değer kaybettiği için sana verdikleri para, para burada çok değerli olmadığından dolayı. Hani sana adam on bin lira verse gene yok gene yok yani. Ben tek başıma yaşasam neyse bana yeter derim de deniz içerisinde atıyorum İzmir'e falan gitsem bana on bin, on bin lira para yetmez. Çünkü o ülkeler pahalı. Yani o e, iller pahalı. Ben burada çalışır karnımı doyururum belki ama e, başka illerde yaşayanlar daha zorluk çeker. O yüzden e, Amerika'dır atıyorum ben Amerika düşünüyorum zaten ikimizin de İngilizcesi var. Öyle ya da böyle gitmeyi düşünüyoruz ama şu an ülkeye mülteciler çok fazla olduğu için turist vizesi bile vermiyorlar şu an. E, onu da artık akademi yoluyla olsun veya artık feribotla düşünüyoruz <laughs> Yunanistan'a falan.
Uçak yollarla mı gidecek?
Aynen öyle ya da böyle gitmen gerekiyor abi şu an.
Yani kaçak yollarla gidecek şu anda arkadaşlarımın çevreme söylesem ben böyle bir şey ayarladım desem on kişiden onu da gelir. O kadar eminim yani. on kişiden onu da gelir. Bu ülkeyi anında terk eder. Bu ülkenin hali şu anda bu durumda. Ülke kendi vatandaşı ülkeyi istemiyor.